Merhaba Fuar TV izleyicileri. İFM İnovasyon Fuarı'ndan sizlere sesleniyoruz ve yanımızda fuar katılımcılarımızdan Rasyonel Arge'nin konuğuyuz. Yanımızda işletme sahibimiz Enis Bey bulunmakta. Merhabalar Enis Bey.
Merhabalar.
Nasılsınız?
Teşekkürler, sizi sormalı.
Bizler deyiz. Çok teşekkürler. Enis Bey, sektörünüze ve hizmetlerinize değinmeden önce sizi değerli izleyicilerimize daha yakından tanıtmak adına sormak istiyorum. Enis Bey kimdir ve kaç yılında sektöre adım attınız?
Ben Rasyonel Teknoloji'nin kurucusuyum. 2010'dan beri sektördeyiz. Firmamız bakanlığın desteğiyle kuruldu. Sanayi Bakanlığı'nın Arge desteklerinden birini aldık. 2 yıllık bir Arge çalışması sonucu atık otomatını ortaya çıkarttık. İzmir'de işletmemiz.
Biraz da verilen hizmetlere değinelim. Ne gibi hizmetler verilmektedir? Makinemiz neye yarar?
Biz bir Arge firmasıyız. Aslında proje bazlı çalışıyoruz. Atık otomatı geri dönüşebilen ambalaj atıklarını alarak kullanıcıya ödül veren bir sistem. Otomatımız giriş haznesinden şişeleri kabul ediyor. Buraya her türlü şişeyi atabiliyoruz. Cam, plastik, alüminyum. Otomat bunları tanıyor. Her biri için bir puan veriyor. Daha sonra buradan bir ödül seçiyorsunuz. Diyelim ki bir alışveriş fişi istedik. Otomatımızın verdiği fişi anlaşmalı bir markete götürerek harcayabiliyorsunuz.
Kullanabiliyorlar. İndirimli oluyor sanırım bu yapmış olduğumuz puanlar.
Evet. Buradan kazandığınız puanı toplam alışveriş tutarınızdan düşüyorlar. Siz de daha az ödemiş oluyorsunuz.
Efendim, toplamda kaç metrekarelik bir alanda çalışmaktasınız?
Biz 3 katlı bir Arge merkezinde çalışıyoruz. İzmir Narlıdere'deyiz. Toplamda 240 metrekare.
Sizlerle çalışan uzman kadro sayısı nedir?
Bizim 3 tane ekibimiz var. Otomatın geliştirilmesi için bir yazılım, bir mekanik, bir de Arge departmanı kurduk. 3 yılda çalışılıyor.
Uzun yıllar bu sektöre hizmet vermiş profesyonel arkadaşlarla hizmetinizi yürütmektesiniz.
Evet.
Sizlere gelen müşteriler nerelerden gelmekte? Bu ürünü hangi noktalara kadar ulaştırabilmektesiniz?
Bizim müşterilerimiz genelde belediyeler, üniversiteler, büyük şirketler. Biz genelde belediyelerle çalışıyoruz. Zaten geri dönüşüm olunca mesele belediyeler işin içerisine giriyor. Daha çok alışveriş merkezlerine, sokaklara, caddelere koyuyoruz otomatları. Okullara da çalıştık şimdiye kadar. Üniversitelerde oldukça ilgi gösterdi.
Ürünleri ulaştırabiliyorsunuz.
Evet.
Böyle bir talep gelmesi durumunda sizlere ulaşabilecek web adresi ve telefon numaralarını bizlerle paylaşır mısınız?
Rasyonelarge.com'dan bize ulaşabilirler. Bilgi@rasyonelarge.com'dan da aynı şekilde bilgi talebinde bulunabilirler.
Bu web adresinden ve telefondan herhangi bir talep gelmesi durumunda sizlere ulaşabilecekler.
Evet.
Efendim, şimdi de Rasyonel Arge'nin Arge mühendisi olan Hasan Bey ile birlikteyiz. Yazılım ile ilgili bizlere bilgi aktaracaklar. Hasan Bey, sizleri dinliyoruz.
Merhaba.
Merhabalar, nasılsınız öncelikle?
Teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Bizler deyiz. Çok teşekkürler. Biraz yazılım ile ilgili bizlere bilgi aktarabilir misiniz?
Makine ilk başta ürün atıldığında onun görüntüsünü çekiyor ve görüntü işleme yapıyor. Ama sadece görüntü işleme yeterli değil ürün tanımak için. Ağırlık sensörleri ve farklı sensörlerle bunu destekliyor. Almasını istediğimiz bir ürünse ilgili haznesini alıyor. Cam, plastik, metal olarak. Ve kullanıcıya da bunun ödül sunuyor.
Ödeme seçeneklerinden ekmek fişi veya farklı varyasyonlar yapılabiliyor. Size fiş veriyor. Siz onun anlaşmalı yerlerde kullanabiliyorsunuz. Ve ayrıca makine online bir makine. Yani bir makinenin arızası olduğunda veya ne kadar hangi üründen almış her şeyi uzaktan kontrol edebiliyorsunuz.
Hı hı.
Depo seviyesi, dolma seviyesine geldiğinde kullanıcıya bilgi veriyor.
Evet.
Deposu doldu, boşaltılması gerekiyor gibi. Boşalttıktan sonra yani kaçta gitmiş, elemanınız boşaltmış, her şeyi görebiliyorsunuz.
Akıllı bir makine.
Evet, aynen. <laughs> Uzaktan kontrol edilebilen bir makine. İsterseniz uzaktan makinenin ürünü almasını da engelleyebiliyorsunuz.
Hı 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 hı. Her şekilde uzaktan kumanda edilen bir yazılım, bir makine.
Makine bu şekilde. Bir makine, evet, uzaktan takip edilen bir makine. Arızası olduğunda arıza kodunu, her şeyini görebiliyorsunuz.
Çok güzel. Efendim, verdiğiniz bilgiler için çok teşekkür ediyoruz. Biz başarılarınızın devamını diliyoruz.
Ben teşekkür ederim. Teşekkürler.
Efendim, bizi izleyen izleyicilerimiz içerisinde sizlerle tanışan ve sizlerden duyduğum memnuniyeti de dostlarıyla paylaşarak müşteri portföyünüzü oluşturan izleyicilerimiz bulunmakta. Buradan onlara bir teşekkür mesajınız var mıdır?
Projemizle ilgilenen herkese teşekkür ederiz. Çevreye duyarlı herkes bizim için potansiyel müşteri. Onlarla görüşmeyi, konuşmayı isteriz. Bize istedikleri zaman ulaşabilirler.
Eğer izin verirseniz ben de sizleri tanımayan değerli izleyicilerimize sizler adına küçük bir davette bulunmak istiyorum. Değerli izleyicilerimiz, sizlere İFM İnovasyon Fuarı'ndan sektörün en iyilerinden biri olan fuar katılımcımız Rasyonel Arge'den seslendiğimizi söylemiştik. Gerek kaliteli hizmetleri gerek profesyonel çalışanlarıyla sektöre ihtiyacı olan herkesin tercih etmesi bizlerin de tavsiyesidir. Zaten kendileri ve ürünüyle tanışıldığında fazla söze gerek kalmadığını sizler de anlayacaksınız. Efendim, bize zaman ayırdığınız çok teşekkür ederiz.
Biz teşekkür ederiz.
Başarılarınızın ve çalışmalarınızın devamını dileriz.
Sağ olun.
Değerli Fuar TV izleyicileri, sizlere İFM İnovasyon Fuarı'ndan sektörün en iyilerinden biri olan Rasyonel Arge'den seslendik. Şimdi merkez stüdyolarımızdayız.